According to the speeches above, yukarıdaki konuşmalara göre who is always, always helpful? Kim daima yardımseverdir diyor. Hemen bakalım. Hi, I am Zeynep. Merhaba, ben Zeynep. I always do my assignments on time and never late for the classes. Ben daima görevlendirmelerimi zamanında yaparım ve asla sınıfa geç kalmam. Derslere geç kalmam. I keep my friends' secrets. Arkadaşlarımın sırlarını tutar and don't tell them anybody ve kimseye söylemem. Yardımseverlikle alakalı bir şey yoktu Zeynep'te. O zaman Zeynep'i eleyebiliriz. Bakalım hemen. Hi there, I'm Ben. Merhaba, ben Ben. I like making new friends and giving presents to them. Ben yeni arkadaşlar edinmeyi ve onlara hediye vermeyi severim diyor. I always make my friends laugh because I tell them funny stories. Ben daima arkadaşlarımı güldürürüm çünkü onlara eğlenceli hikayeler anlatırım. Burada da yardımseverlikle alakalı bir şey yok. Ben'i de eledik. Anthony'ye bakalım. Hi guys, my name is Anthony. Nobody is perfect. Kim? Merhaba çocuklar, benim adım Anthony. Nobody is perfect. Kimse mükemmel değildir. Perfect, mükemmel demek. I know it is bad. Biliyorum bu kötü ama I never change my mind easily. Ben asla fikrimi kolay kolay değiştirmiyorum. My friends always, always count on me because I never tell lies to them. Arkadaşlarım daima bana güvenirler çünkü asla onlara yalan söylemem. Burada da yardımla alakalı bir şey yoktu. Şimdi bir de Amanda'ya bakalım. I am Amanda. My friends tell me that I talk too much. Arkadaşlarım bana çok fazla konuştuğumu söylerler. I think they are right. Bence onlar haklılar. I try to speak less but I can't. Daha az konuşmaya, less, daha az konuşmaya çalışıyorum. But I can't, ama yapamıyorum. However, yine de I always help them. Daima onlara yardım ederim. When my friends need, so they love me. İhtiyaçları olduğunda daima onlara yardım ederim. Bu yüzden de beni severler. Yardım edenin Amanda olduğunu bulmuş olduk. Doğru cevap D seçeneği. Which of the following is not correct according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Hemen seçeneklerden ilerleyelim. Anthony tells lies to his friends so they dislike him. Anthony arkadaşlarına yalan söyler. Bu yüzden onu sevmezler. Buradaydı Anthony. Bir bakalım. Hi guys, my name is Anthony. Nobody is perfect. I know it is bad, but I never change my mind easily.
Kimse mükemmel değil. Biliyorum bu doğru değil ama ben kolay kolay fikrimi değiştirmiyorum diyor. Değiştirmem. My friends always count on me. Arkadaşlarım daima bana güvenirler. Çünkü I never tell lies to them. Asla onlara yalan söylemem. O zaman Anthony'nin yalan söylediğine dair olan A seçeneğinin yanlış olduğunu söyleyebiliriz. Biz de zaten yanlış olan ifadeyi arıyorduk. A seçeneği bu sorunun doğru cevabı gibi gözüküyor. Bir de diğerlerine bakalım. Amanda knows that she is really talkative. Amanda gerçekten konuşkan olduğunu biliyor. Bakalım Amanda'ya. My friends tell me that I talk too much. Arkadaşlarım bana çok fazla konuştuğumu söylerler. I think they are right. Bence onlar haklılar. I try to speak less but I can't. Daha az konuşmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Evet, B seçeneğindeki ifade o zaman doğru. C seçeneğine bakalım. Zeynep is a hardworking and punctual student. Çalışkan ve dakik bir öğrenci Zeynep. Hemen bakalım Zeynep'e. I am Zeynep. I always do my assignments on time and never late for the school. Asla okul classes, asla derslere geç kalmam ve ödevlerimi, görevlendirmelerimi zamanında yaparım. Evet, hem çalışkan hem de dakik. Ben is a sociable and generous boy. Ben sosyal ve cömert bir çocuk. Bakalım Ben'e. I like making new friends and giving presents for them. Arkadaşlarına hediye vermeyi seviyormuş. O zaman cömert olduğunu söyleyebiliriz. I like making new friends. Yeni arkadaşlar edinmeyi de severim dedi. O zaman sosyal olduğunu da söyleyebiliriz. D seçeneği de doğru. Doğru cevabımız A seçeneği. Which of the following shows the correct order of the phone conversation above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki telefon görüşmesinin doğru sıralamasını gösterir diyor bize. Hemen baktığımda ilk cümleyi bulmaya çalışalım önce. Hello diye başlayan bir cümle var. Hello, is Alicia there? Merhaba, Alicia orada mı? Hemen of course diye başlamasını beklemeyiz. Hatta şu seçenekleri, diğer seçenekleri eleyebiliriz. Çünkü 3 diyor sorry diye, 2 diğer iki seçenekte de sorry diye başlaması mümkün değil bir telefon görüşmesinin. Diğer iki seçeneği elediğimde A seçeneği ve D seçeneği kalıyor elimde. Alicia orada mı diye sorduktan sonra elbette kim sure, kim arıyor öğrenebilir miyim dediğini düşünelim. Tamam, iyi gidiyoruz. Üçe bakalım. Sorry, I'm her classmate. Kusura bakmayın anlamında sorry'yi kullanmış olabilir. I'm her classmate Karen. Ben onun sınıf arkadaşı Karen'ım. İkiye bakalım. I am sorry she is engaged at the moment. Üzgünüm, şu anda o meşgul. Bunu Şurada sure demişti, elbette. Elbette evde ama sonrasında üzgünüm şu anda meşgul demesi doğru bir sıralama olmaz. Bir de şurayı kontrol edelim. Merhaba, Alicia orada mı? İkide ne diyor? I'm sorry, orada mı? Üzgünüm şu anda meşgul. She is an online course. Şu anda bir online kursta. Would you like to leave a message? Bir mesaj bırakmak ister misiniz? Dörtte de diyor ki elbette. Can you tell her to send me the worksheet about friendship? Arkadaşlık hakkındaki konuşma kağıdını, çalışma kağıdını bana göndermesini söyleyebilir misiniz? Elbette söylerim. Can I ask who is calling? Kimin aradığını öğrenebilir miyim? Aa, kusura bakmayın. I am her classmate Karen. Ben onun sınıf arkadaşı Karen'ım. D seçeneği çok güzel bir sıralama oluyor. Which of the following questions is not appropriate for the blanks above? Aşağıdaki sorulardan hangisi yukarıdaki boşluklar için uygun değildir diyor. Hemen bakalım boşluklara. Hi Jen, I'm doing a research about teens reading preferences. Merhaba Jen, ben gençlerin okuma tercihleriyle alakalı bir araştırma yapıyorum. Bla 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 bir soru soruyor. Hemen cevap veriyor. Sure, but I have 15 minutes. Elbette ama 15 dakikam var. Then I am going to the book fair. Ardından kitap fuarına gideceğim diyor. Thank you. First question is coming. Teşekkür ederim. İlk soru geliyor. Demek ki burada ona sen de katılmak ister misin gibi bir şey soruyor. İlk soru geliyor diyor. I enjoy reading books about new places, famous people's lives and technology. Ben yeni yerler, ünlü insanların hayatları ve teknoloji hakkında kitaplar okumaktan hoşlanırım diyor. Wow, it's amazing. Now it is the time to ask the last question ve ilk son soruyu sorma vakti. Soruyor. Every day, her gün for about 2 or 3 hours. 2 ya da 3 saat diyor. Belli ki ne kadar kitap okuyorsun diye soruyor. Hemen bakalım hangisi uygun değildir. Can I ask you some questions about your reading habits? Sana kitap okuma, senin kitap okuma alışkanlığıyla alakalı sorular sorabilir miyim? Bu sorunun şuraya çok uygun olduğunu düşünebiliriz. Sorabilir miyim? Elbette sorabilirsin ama 15 dakikam var. Öncesinde zaten bir araştırma yaptığını söylemişti. A seçeneği buraya uyuyor. Biz uymayanını arayacaktık. B seçeneğine bakalım. What kind of books do you enjoy reading? Ne çeşit kitaplar okumaktan hoşlanırsın? I enjoy reading books about new places. Bu da buraya çok güzel uyuyor. Geçelim C seçeneğine. What time do you usually read a book?
Ne saat kaçta sen genellikle kitap okursun? Ama bize günde ne kadar okuduğu cevabını veriyordu. O zaman bu buraya uygun ifade değil ve bizim aradığımız yanıt. Peki D seçeneğinde ne diyor? How often do you read a book? Ne kadar sıklıkla kitap okursun? Her gün okurum ve her gün yaklaşık 2 ya da 3 saat okurum. D seçeneği de çok güzel. Şuraya uyuyor. C seçeneği uymayan ifade. Which of the following pictures shows the book type that is not mentioned above? Aşağıdaki resimlerden hangisi yukarıda bahsedilmeyen bir kitap türünü gösterir diyor bize. Is not mentioned. Hemen bakalım. Şurada kitap türlerinden bahsediyordu. I enjoy reading books about new places, yeni yerler, famous people's lives, ünlü insanların hayatı and technology ve teknoloji. Baktığımızda şıklara 1000 places to see before you die. Ölmeden önce görülecek 1000 yer, yeni yerleri dolduruyor. Şuraya baktığımda, C'ye baktığımda Marie Curie ünlü insanların hayatıyla alakalı bir kitap. The Nature of Technology, teknolojinin doğası. Burada teknolojiyle alakalı kitaplardan bir tanesi. Stephen King buradaki çeşitlerden hiçbirini uymuyor. Doğru cevabımız B seçeneği.
One of your classmates invited you to eat sushi at a restaurant after school. Sınıf arkadaşlarından birisi okuldan sonra bir restoranda sushi yemek için seni davet etti. You enjoy eating it. Onu yemekten hoşlanıyorsun. Yani sushi yemekten hoşlanıyorsun. But you refused his or her invitation by apologizing and giving an explanation. Fakat sen onun davetini reddettin özür dileyerek ve bir açıklamada bulunarak. What do you say? Ne söylersin? I am so sorry, I dislike sushi and other Japanese traditional dishes. Ben çok üzgünüm, ben sushi ve diğer Japon geleneksel yemeklerinden hoşlanmam. Burada you enjoy eating it, onu yemekten hoşlanırsın denmişti. Bu ifademiz yanlıştır, eliyoruz. You know I can't stand Japanese cuisine. Biliyorsun ki ben Japon mutfağına katlanamam. Yine bu ifade de yanlıştır. Sushi'yi seviyoruz. Sushi bir Japon yemeğidir. Japon mutfağına katlanamam ifadesi yanlış olur. That's an amazing idea. Bu inanılmaz bir fikir. Let's go there and try sushi. Hadi oraya gidelim ve sushi'yi deneyelim. Daveti reddetmemiz gerekiyordu. Bu da yanlıştır. I don't miss this chance but I am busy, really sorry. Ben bu fırsatı, bu şansı kaçırmam fakat meşgulüm. Gerçekten üzgünüm. Evet, davet reddedilmiş. Özür diliyoruz. Gerçekten üzgün olduğumuzu ifade ettik ve bir açıklamada bulunuyoruz. Neden? Çünkü biz meşgulüz. Burada istenen şeyler B seçeneğimizde gördüğümüz gibi verilmiş. Demek ki biz bu ifadeleri kullanabiliriz. Doğru seçeneğimiz B.
Which of the following shows the correct list of the ingredients? Aşağıdakilerden hangisi içerik malzemelerinin doğru listesini gösterir diye sorulmuş. Yukarıda brownie tatlısının tarifi verilmiş ve bu tarif verilirken de içerik malzemeleri söyleniyor. Neler var? Hemen bakalım. Butter, tereyağı var. Bitter chocolate, bitter çikolata var. Şeker görüyoruz. Yumurta görüyoruz. Vanilya görüyoruz. Un görüyoruz. Tuz görüyoruz. Başka bir şey var mı? Bakalım sonuna kadar. Zannediyorum yok. Bu malzemeler hangi seçeneğimizde verilmiş? C seçeneğimize bakalım. Butter listemizde var. Bitter chocolate var. Şeker var. Yumurta var. Vanilya var. Un var ve tuz var. Gördüğünüz gibi C seçeneğimizdeki bu malzeme listesinde brownie'nin yapılışında gerekli olan malzemeler tamamıyla doğru olarak verilmiş. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C diyoruz. Which of the following pictures shows the step before taking the brownie out of the oven? Aşağıdaki resimlerden hangisi brownie'nin fırından dışarıya çıkarılmasından önceki adımı gösterir diye sorulmuş. İlk önce bu adımı bulalım. Take it out of the oven. Onu yani brownie'yi fırından dışarıya çıkarın denmiş. Bu ifademizin görseli C seçeneğimizde veriliyor. Biz bundan önceki adımı bulacağız. Pour the mixture into a cake mold and bake it 40 minutes. Ne denmiş? Kek kalıbına karışımı dökün. Onu fırında 40 dakika pişirin deniyor. A seçeneğimizde hangi işlem yapılıyor? Sıcak çikolata dökülüyor kekin üzerine gördüğümüz gibi. Yani bu daha sonraki bir adım. B'de ise ne yapılıyor? Put it in the fridge. Onu buzdolabına koyun denmiş. Bu da daha sonraki bir adım. Daha önceki adım neydi? Kek kalıbına karışımı dökün denmiş. Evet, bir kek kalıbı var ve bu kek kalıbına karışım dökülüyor gördüğümüz gibi. Doğru seçeneğimiz D. Diyalogdaki boşluk için uygun olan ifadeyi bulacağız. Diyalogumuza bakalım. Merhaba Olivia, ben Sofia. I have two tickets for the concert. Konser için iki biletim var. My sister is going to perform. Kız kardeşim konser verecek. If you want, we can go to the concert together. Eğer istiyorsan birlikte konsere gidebiliriz, demiş Sofia. I didn't understand. Anlamadım. I think it's a bad line. Sanırım hat kötü diyor Olivia ve bir soru sormuş. I have two tickets. İki biletim var. Shall we go to the concert together? Birlikte konsere gidelim mi? Gördüğünüz gibi burada Sofia yukarıdaki ifadelerini tekrar etmiş. Çünkü Olivia ilk seferde onun ne dediğini anlamıyor. Hattın kötü olduğunu söylüyor. Dolayısıyla burada ne demiş olabilir?
Can I repeat it please? Onu tekrar edebilir miyim lütfen? Bu ifade yanlış. Can you repeat it denseydi doğru olurdu. Tekrar edebilir misin deseydi doğru olurdu. Ancak burada I ben demektir. Ben tekrar edebilir miyim ifadesi yanlış olur. Could you answer my question? Sorumu cevaplandırabilir misin? May I say something important? Önemli bir şey söyleyebilir miyim? Bu ifadelerle diyalogumuzu tamamlayamayız. Diyalogumuz anlamsız olur. Can you say that again? Bunu tekrar söyleyebilir misin ifadesi tabii ki doğrudur. Burada da Sofya daha önce söylemiş olduklarını tekrar ediyor. İki biletim var. Birlikte konsere gidelim mi diyor. Diyalog için doğru olan ifademiz A seçeneğimizde verilmiş. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki boşluk için uygun değildir? Diyalogumuza bakalım. Hi, Harry Potter speaking. Merhaba, Harry Potter konuşuyor. May I speak to Professor Albus Dumbledore? Profesör Albus Dumbledore'la konuşabilir miyim? I am one of his students. Ben onun öğrencilerinden biriyim. Hi Mr. Potter. Merhaba Mr. Potter denmiş. Daha sonra bulmamız gereken bir ifade var. I am putting you through. Sizi bağlıyorum denmiş. Seçeneklerimize bakıyoruz. Just a minute, sadece bir dakika. Wait a minute, bir dakika bekleyin. Hold on please, bekleyin lütfen. Bu ifadelerle diyalogumuzu tamamlayabiliriz. Çünkü sizi bağlıyorum denmişti. Bundan önce karşıdaki kişinin beklemesi istenmiş. Bir dakika, bir dakika bekleyin, hatta bekleyin şeklinde ifadeler var. Hang up the phone ne demek? Telefonu kapatın anlamına geliyor. Bu ifadeyle diyalog tabii ki tamamlanamaz. Bu nedenle doğru seçeneğimiz A.